mantığa aykırı gelen manzaralara ve doğanın muhteşem görüntülerine tanıklık ediliyor. Amaday, bir harikalar diyarı. Hayatın nefesinin damarlarda dolaştığı bir yer burası. Burada dağların tepelerinden ovalara kadar her yer doğal birer yaşam alanı. Hayvanlara sunulmuş bu nadir yaşam alanları sayesinde İran platosunun bu köşesinde adeta sihirli bir yabani hayat tablosu oluşmuş. Ve bu sayede burası İran platosundaki en değerli doğa parçası haline gelmiş. Birlikte kaya kartallarının yaşadığı topraklara doğru bir yolculuğa çıkacağız. Dağ keçilerinin ve İran gri kurdunun yaşam alanlarını daha yakından tanıyacağız. Amadaı Yolculuğu. Medler yaşadıkları topraklara Amaday adını vermeden binlerce yıl önce bile bu topraklar üzerinde yaşayanlar vardı. Onlar bu bölgenin ilk sakinleri. Amaday doğasının da gerçek sahipleriydi. Bu bölge değişimlerle dolu 1000 yılı geride bıraktıktan sonra günümüzün Hamedan'ı haline geldi. Bu kadim topraklar Büyük İran platosunun batı sınırını oluşturan Zagros Sıradağları'nın kuzeyinde yer almaktadır. Burası İran'ın en soğuk bölgelerinden biri ve heybetli dağlardan uçsuz bucaksız ovalara kadar pek çok farklı doğal oluşumun hayranlık uyandırıcı manzaralarına ev sahipliği yapıyor. 3584 metre yüksekliğindeki görkemli Alvand Dağı, 20 milyon yıldan uzun bir süredir bu bölgedeki dağlara ve düzlüklere hükmetmeyi sürdürüyor.
Şubat ayı bitmek üzere. Yavaş yavaş kış mevsiminin sonu geliyor ama kuzeyden güneye 20.000 kilometre karelik, yani Avrupa kıtasının merkezindeki İsviçre'nin yarısı büyüklüğünde bir alanı kapsayan bu geniş arazi hala kalın bir kar tabakasının altına gömülmüş durumda. Burası İran platosunun en zorlu bölgelerinden biri. Öyle ki amansız kış ayları boyunca burada sadece birkaç hayvan hayatta kalmayı başarabiliyor. İran platosunun tanıklık ettiği en yoğun mücadele de yine burada yaşanıyor. Bu mücadelenin başrol oyuncusu da bu bölgede yaşayan güçlü ve dirençli canlılardan biri. İran gri kurdu, Kuzey Amerika ve Avrupa kurtlarının akrabası ve İran platosunda yaşayan kurt türlerinin en büyüğü. Yüksekliği 1 metreyi, gövde uzunluğu 1,6 metreyi bulan bu hayvanın ağırlığı da 70 kilogram civarında. Çok usta bir avcı. Keskin koku alma duyusu sayesinde avını kolaylıkla keşfedebiliyor. Sonra da uzun, güçlü ve esnek bacakları sayesinde saatte 64 kilometrelik bir hızla saldırıya geçip kaçmasına fırsat bırakmadan onu yakalayabiliyor. Mart ayının son günleri. İlkbahar artık çok uzakta olmamasına rağmen buralarda kış mevsimi sanki hiç sona ermeyecekmiş gibi kar yağışı hala devam ediyor. Yılın bu döneminde bölgede hava sıcaklığı genellikle -10 santigrat derece civarında. Mevsim değişikliği belirtilerinin ortaya çıkmasına da en az bir aylık bir süre var. Kurt ağaçlar arasında dolaşmaya devam ediyor.
Her yeri dikkatle kontrol ediyor. Büyük ihtimalle karnı aç. Ama bu sefer yiyecek arıyor gibi görünmüyor. Gökyüzünde güneş var ama bir yandan da kar yağışı başladı. Eski bir masala göre bu iki doğa olayının aynı anda yaşanması dünyaya yeni kurt yavrularının geleceğinin habercisiymiş. Bu yavrular da annelerinin bulduğu geçici bir yuvada dünyaya gelmişler. Doğduklarında tüylerinin rengi simsiyah ama bu renk birkaç hafta sonra değişecek. Şimdilik bu geçici yuvada yaşıyorlar ama bir süre sonra ebeveynlerinin bulacağı ve sürekli olarak kalabilecekleri yeni bir yuvaya taşınacaklar. Hayatlarının bu döneminde çok sevimli olmalarına rağmen yüzleri de pek güzel sayılmaz. Ebeveynlerinin mükemmel görüntüsüne sahip olabilmek için daha birkaç haftaya ihtiyaçları var. İlk kez yavru sahibi olan bu genç çift, onlara iyi bakmak ve onları tüm tehlikelerden korumak için büyük bir heyecanla çabalıyor. Anne kurt yavrularının bakımıyla ilgilenirken baba kurt da yuvayı ve çevresini korumak için kendince tedbirler alıyor. Kurtlar ailelerine en bağlı hayvan türlerinden biridir. Enerjilerinin büyük bir kısmını yavrularının karnını doyurmak ve onları korumak için harcarlar. Güneş ışınlarından korunabilsinler diye gözleri kapalı doğan yavrular dünyaya geldiklerinden 15 gün sonra ilk kez yuvalarının ötesindeki dünyayı görebilmeye başlıyor. Hem de o dünya bir dönüşümün eşiğindeyken ilkbaharın kokuları duyulmaya başladı. Ve dünyanın yüzü yavaş yavaş değişiyor. Daha birkaç hafta önce kalın bir kar tabakasının altına gömülmüş olan toprak, şimdi yemyeşil ve zengin bir bitki örtüsüyle kaplanmış durumda. Dört bir yanda da ilkbaharın gelişini müjdeleyen heyecanlı ve neşeli melodiler duyuluyor.
Bu topraklarda yeniden hayatın şarkısı söylenmeye başladı. Ve her yerde yeni canlılar teker teker ortaya çıkmaya başlıyor. Uzun bir kış uykusuna yatmış olanlar yavaş yavaş uyanıyor. Kışın gelişiyle burayı terk edip gitmiş olanlar da peş peşe geri dönüyor. Her tarafta tatlı bir bahar telaşı yaşanıyor. Şimdi yuva yapma zamanı. Onun için de buradaki bütün canlılar kendilerine uygun bir yer bulmaya çalışıyor. Düşmanlarından uzakta, güvende olabilecekleri bir yer bulmak zorundalar. Nisan ayının sonlarına doğru Amaday'ın dört bir yanı bir kez daha çok farklı türlerdeki ilkbahar ziyaretçileriyle doluyor. Güneydeki Nihavent bölgesinde bir vişne ağacının yaprakları arasında şaşırtıcı ve muhteşem bir görüntü var. Geçen hafta yumurtladığı yumurtaları burada yaptığı yuvanın içinde korumaya çalışan bu ispinozun görüntüsü bu. 8 gün sonra yumurtalar çatlayacak ve o da yavrularına kavuşacak. Kuluçka dönemi boyunca onu besleme görevini üstlenen eşi de ona bu şekilde yardımcı olacak. Ormanın bıyıklı kuşlarından alakarga da bir meşe ağacının dalları arasında kurduğu yuvasında yavrularının yumurtadan çıkacağı günü bekliyor. Giyan bu bölgedeki en büyük orman. Amaday'ın güneyinde yer alıyor ve Zagros'un görkemli meşelerinin hemen yanında çınar, kavak ve kestane ağaçlarıyla görülmeye değer manzaralar oluşturuyor. Meşe ağaçlarının arasında ilginç görünümüyle hemen dikkat çeken gözenekli bir kaya var. Bu kayanın üzerindeki delikler doğanın mucizelerinden birine ev sahipliği yapıyor. Şaşırtıcı ama bir kuyruk kakan kuşu bu granit kayanın içine yuva yapmış. Şimdi de daha önceden yumurtladığı 6 mavi yumurtanın üzerinde kuluçkaya yatmaya çalışıyor.
İran'daki yırtıcı kuşların en küçüğü de yumurtalarına zarar vermemek için büyük bir dikkatle kuluçkaya yatıyor. Kerkenez ilkbahar geldiğinde yumurtalarını bırakmak için diğer kuşların eski yuvalarını tercih ediyor. Biraz ileride dal parçaları ve çamur kullanılarak ustalıkla yapılmış bir başka yuva daha var. O da bir saksağana ait. Ama sanki içindeki yumurtaların sahibi bir başkası. Boynuzlu baykuş. Eski bir efsaneye göre baykuşlar saksağanların en büyük düşmanlarıdır. Burada da bu zorba baykuş zavallı bir saksağanın yuvasını sahiplenmiş. Boynuzlu baykuşun kuzenlerinden kara baykuş da buradaki ağaçların yaprakları arasında yaşıyor. İran'daki baykuşların en büyüğü olan puhu kuşu da bu bölgede sıkça görülmesine rağmen başka bir yerde yaşıyor. Yüksek kayalıkların tepesinde yemyeşil ovalara yukarıdan bakan bir yerde. Kurt yavruları 2 aylık oldu. Artık ebeveynlerine dünyaya ilk geldikleri zamankinden daha fazla benziyorlar. Karların erimesinden sonra buradaki yeni ve kalıcı yuvalarına gelmelerinin üzerinden sadece birkaç hafta geçti. Yavrular artık güçlü ve enerji dolu. Artık hayatlarının en mutlu günlerinin tadını çıkarma zamanı. Yuvalarının çevresinde keşfe çıkma konusunda çok istekliler ve gözlerine çarpan her şeyi büyük bir dikkatle inceliyorlar. Her şeyi tatmak, çukurlar kazmak ve her şeye dokunmak günlük eğlencelerinin başında geliyor. Yavruları vakitlerini böyle geçirirken anne ve baba kurt da ailelerine ait alanın bakımı ve korunmasıyla ilgileniyor. İlk bakışta ikisi de biraz zayıflamış gibi görünüyor ama aslında bu doğru değil. Sadece baharın gelişiyle birlikte ısınan havaya uyum sağlayabilmek için kışın vücutlarını saran uzun tüylerin dökülmüş olması gözümüzü yanıltıyor.
Kurt yavrularının bakım süreci birkaç hafta önce başlamıştı. Ama bazı hayvan türleri için bu süreç daha yeni başlıyor. Çalışkan ispinoz kuşlarının bütün yavruları yumurtadan çıkmış durumda. Karların erimesinin üzerinden birkaç hafta geçti. Yeşile bürünmüş doğada onları besleyecek yiyecek bulmak zor değil. Minik kursakları dolduran rengarenk tohumlar yetişkin ispinozların ne büyük bir çaba gösterdiğinin kanıtı. Yavrularının karnını doyurmak için yakın uzak demeden günde yaklaşık 40 kez yiyecek turuna çıkıyorlar. Ama bu konuda rekor başka bir kuşa ait. Bayağı çulha kuşuna. Sadece 11 santimetre boyundaki bu küçücük kuş, civardaki kuşların içinde en çalışkanı. Yavrularını bazen günde 70 kez beslediği oluyor. Bayağı çulha kuşu ormanın dokumacı kuşlarından biridir. Bitki liflerini eğirip örerek ve daha pek çok malzemeyle zenginleştirerek seçtiği dalın ucunda buna benzer mükemmel bir yuva yapar. Yılın bu döneminde pek çok farklı kuş türü sayesinde Amaday'da hayat büyük ölçüde hareketleniyor. İran ormanlarının gelini diye bilinen sarı asma kuşları, kara tavuklar, şahinler ve daha pek çok türde kuş büyütmeye çalıştıkları yavrularıyla birlikte bölgeye canlılık ve neşe katıyor. Giyan ormanında alakargalar da büyük bir heves ve gayretle yavrularının karınlarını doyurmaya çalışıyor. Ama yavrularının yiyecek talebini karşılamaları pek kolay görünmüyor. Yeni doğmuş yavru alakargaların anne babalarına pek de benzemediği göze çarpıyor. Ama birkaç hafta geçip de iyice palazlandıktan sonra değişip ormanın en göz alıcı kuş türlerinden birine dönüşecekler. Onlardan kilometreler